Arkadaşlar şimdi çemberde soru çözümüne devam ediyoruz. İkinci videodayız. Şimdi birinci sorudan yine 12 soru var karşımıza. Bunda da 12 soru çözeceğiz. Her videoda 12 soru 12 soru gidiyoruz. O merkezi dairenin yarıçapı 12'ymiş arkadaşlar. Taralı bölgenin alanını soruyor. Hemen yani pi r kare alandı. Alfa bölü 360'tı. Bunu unutmayacaksın. Alfa burada 135. R burada 12 arkadaşlar. Yerine koyarsak biz pi çarpı 12'nin karesi çarpı 135 bölü 360. Gerekli işlemleri yaptığımız zaman buradan cevabımız 54 olarak geliyor. İşlem hatası yapmayacaksınız. Şimdi arkadaşlar bakın OX yani AX C yarım daire 6 uzunluk çevre. CYB'ninki de BYC yani şurası işte bu da 10 arkadaşlar. Bizden şurayı istiyor. Yani ben şuranın merkezini A'ya A dersem, şuranın da merkezini alıp şöyle B'ye B dersem bakın. Büyük şu arkadaş 2 pi r yani 2 tane pi çarpı A bölü 2 çünkü yarım çember. Yani buradan pi A bu 6'ya eşitmiş. Sağ taraftan da yani bunu da şurada gösterebilirim size. 2 çarpı pi çarpı b bölü 2, 2 dememin sebebi yarım çünkü. Bu da giderse yani buradan da pi b geliyor. Bu da eşittir 10'muş arkadaşlar. Bizden istenen alt taraf olduğu için alt taraf yarıçap 2a artı 2b yarısı a artı b olur. Yani 2 çarpı pi çarpı a artı b'nin yarısı. Yani bu da bunu götürürse istenen pi a artı pi b. Pi a'yı ben 6 bulmuştum. Pi b'yi de 10 bulmuştum. Toplarsam bunları 16 olmuş oluyor. Şimdi 3 numaralı sorudayız. Arkadaşlar bu bir çeyrek daire. Bakın işte böyle. Bizden taralı bölgenin alanı istiyorsam toplamdan beyaz olanı çıkarmam gerekiyor. Toplam çeyrek daire yani pi r kare bölü 4. Çeyrek 90 derece çünkü. R'de 10 olduğuna göre arkadaşlar 100 pi bölü 4 yani 25 pi. Dolayısıyla siz bunu 25 pi'den çıkartacaksınız. Nereyi çıkartıyorsunuz? Beyaz olanı. Beyaz olan üçgen yani 10 çarpı 10 bölü 2. Giderse arkadaşlar 50'yi ne yapıyorsun? Çıkartıyorsun. 25 parantezini alırsak cevabımız 25 B şıkkı. Şimdi arkadaşlar bu soruda gördüğünüz gibi boyalı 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 bizden boyalı alanları istiyor. Yapmamız gereken şeyi size söylüyorum bakın. 4 4 4 4. Bunların hepsi eş arkadaşlar. Eş olduğu için üçgen taşıma yapmamız gerekiyor. Yani bakın S1, S1, S2, S2, S3, S3 bunların hepsi birbirlerine eşit. Uzunluklar eşit olduğu için eşit bu. Dolayısıyla sarıyı da ben aşağıya taşırsam işte bizden istenen kısım burası.
Bu kısım arkadaşlar. Dolayısıyla hepsi eşit olduğu için bu 90 derecenin de çünkü çeyrek yarısı yani açım da 45 derece gelmiş oluyor. Yani 45 derecelik dilimin alanını sormuş bize. Pi r kare çarpı alfa bölü 360 yine formülü yazıyoruz bakın. Pi zaten pi. R'miz bizim buradan 8. 8'in karesi çarpı alfamız 45 bölü 360. Sadeleştirmeleri yaparsak cevabımız 8 pi arkadaşlar. Üçgen taşıyarak yani alan taşıma aslında bu. Alan taşıyarak çeyrek alan içerisinde oynamalar yaptık. Şimdi arkadaşlar bakın bir ABC üçgeni ve bu ABC üçgeni çevrel çemberini çizmiş. Yani çevrel çemberin merkezini vermiş. Arkadaşlar çevrel çemberin merkeziyle alakalı bizim bir kural vardı. Burada bize sin A'yı soruyor. Sinüs teoremi yapmalısınız arkadaşlar. Yani bakın A bölü A, yani küçük a aslında 8 bölü sin A eşittir 2R. Bu bizim kuraldı. Tabi bu kuralı bilmiyorsak şöyle diyeceğiz. A bölü sin A eşittir B bölü sin B eşittir C bölü sin C. O da eşittir 2R idi buradan. Dolayısıyla R de buradan 6. Ben buradan 6'yı yazıp sin A'yı çekersem cevabımız 2 bölü 3 oluyor. Yani şu formülü unutmayacaksınız. Bu kısım sinüs trigonometriden zaten gelen sinüs alan. Sinüs teoremi. Şimdi geldik 6 numaraya. Arkadaşlar bakın 3 tane çember, bir tam çember, bir yarım çember, bir de A noktasından çeyrek çember. Yapmanız gereken bu tip sorularda merkezleri her zaman birleştir. Yani burası 2 ise burada 2, şurada 2. E merkezli yarıçapı istiyor bizden. Bura 2 değil. Bunu bilmiyorsun. R olsun bura. Burada R. Bu şekilde bilmediğimiz için arkadaşlar ne diyoruz? R diyoruz bakın. Şimdi bakın buradaki şu kuralı bilmek gerekiyor arkadaşlar. Ben A noktasından bunu çizersem bakın şunu. Yani şu mesafe bakın şununla şu D, E ve A bu bir ikizkenar üçgen olmak zorunda. Dolayısıyla buradan dik attığımda arkadaşlar ikizkenar üçgende tabanı bölüyordu. Yani 1'e 1 oluyor. Yani R buradan kaç geliyormuş? 1 geliyormuş bu şekilde. 7 numaradayız arkadaşlar. Bakın şöyle merkez noktasını ben çekip merkezden aşağıya bir dik attığım zaman burası 16 gelir. Şu kısımda A'ya A geliyor. Bakın 8 artı şu H dersek buraya yani BH 8 artı A aslında şuna eşit. Yani benim yarıçapıma eşit. Aynı yarıçap işte buradaki de arkadaşlar. Buradaki de ne oluyormuş o zaman? 8 artı A. Yani bakın A 16 8 artı A arkadaşlar. Burada hemen özel üçgenden hatırlarsak 12, 16, 20 yarıçapı sormuş. O zaman 20 deriz geçeriz.
8 numarada çemberin yarıçapını soruyor. Arkadaşlar bakın BD 6 ise bura 6, bura 9 ise bura 9. Şurasını A dersem burada A. Zaten bu adam da merkezi, yani bura R, bura R, bura R, bura R. Büyük olana bakarsak 6 artı R, 9 artı R, 15. Arkadaşlar 9, 12, 15 özel üçgeni var. R buradan kaç? 3 bitti. Şimdi geldik 9 numarada yine bir yeni nesil soru. Yüzeyi dikdörtgen şeklinde olan bir masaya O merkezi dairesel bir masa örtüsü örtüldüğünde üstten görünümü şekildeki gibidir. O noktası KLM'nin köşegenlerinin kesim noktasıymış aynı zamanda arkadaşlar. Ağırlık merkezi yani AB ve ML eşit. Ve 8 birim. Arkadaşlar yapmamız gereken şey şu bakın. AB 8'miş. ML uzunluğu da 8 ise yani ben bunu buradan çektiğimde işte şöyle ağırlık merkezi ya 4'e 4 olur. Bura 4 ise burada 4, burada 4. Yani ben bunu çektiğim zaman 4, 4, 4 kök 2 bizim gördüğünüz gibi <clears throat> yarı çapımız. Bunu uzattığımız zaman arkadaşlar işte böyle bakın. Şurada bir üçgen. Aynı eş üçgen burada. Burada bir daire dilimi. Aynı daire dilimi burada. Hesaplamamız gereken kısım bu. Ve bunlar 90'ar derece arkadaşlar. Çünkü tam 90, 45, 45, 90 özel üçgeni var. Ben burada üçgeni bulacağım. Şu üçgenin alanı 4 kök 2 çarpı 4 kök 2 bölü 2. Yani 8. Yukarıdaki alan 8. Aynı alan aşağıda da var. O zaman 8, 8, 16 arkadaşlar bu şekilde. 16 çarpı 2 çarpı 2 32. Çünkü 2 tane vardı. 4 kök 2 çarpı 4 kök 2 16 yapar. 8 dedik az önce, yanlış oldu. 2 tane olduğu için 32. Artı bakın şu dilimler. Şu iki arkadaş şuradaki şu daire dilimiyle buradaki bu daire dilimi de bizim yarım 90'ar derece olduğu için alanın yarısı yapıyor. Dolayısıyla pi r kare bölü 2 arkadaşlar. R'miz 4 kök 2 idi. Karesini alırsak bunun 32 pi yapar. 32 pi'nin yarısını alıyorsun 16 pi. Benden 32 ile 16 pi'nin toplamını istemiş. O zaman cevabımız gördüğünüz gibi B seçeneği arkadaşlar. Evet, daha önce çözdüğümüz sorunun aynısı arkadaşlar. Bu sefer bakın soruyu dikkatli bir şekilde okuyun. Durdurup okuyabilirsiniz soruyu. Dediği şey şu. Damacana var 4 tane. Damacana düşmesin diye etrafını iple bağlıyor arkadaşlar. İpin uzunluğunu sormuş. Ne demiştik? Merkezleri birleştirdiğimizde merkezlerin arasındaki uzaklık şuradaki boşluklara eşitti. Yarıça çapı da 40'mış bakın. Çapı 40 ise o zaman şu mesafe 40 olur. Yani bura 40. Bundan 4 tane olduğuna göre 160 buradan gelecek. 160'ı bulduk. Artı. Şurada bir tane çeyrek var. Burada bir çeyrek var. Burada bir çeyrek. Burada bir çeyrek. Dolayısıyla bir tam yapıyor. Pi r kare. R de çapı 40 olduğuna göre 20 olur. 20'nin arkadaşlar <clears throat> Karesini alıyoruz. Ne yaptık? 400 pi mi yaptı? İşte bu şekilde. O zaman cevabımız 160 artı 400 pi. Alan hesapladık. Yanlışlıkla çevre hesaplayacaktık arkadaşlar. Yani 2 pi r'den r yerine biz 20'yi koyarsak 40 pi alan bulduk az önce. Yanlış oldu. 40 pi. O zaman çevre uzunluğunu sormuş. 160 artı 40 pi olarak bulmuş oluyoruz bu şekilde. Evet, yine bir yeni nesil soru arkadaşlar. Bir nehir üzerinde köprü inşa etmek isteyen mühendis O1, O2 ve O3 merkezli yarım çemberler şeklindeki gibi ayaklarını yerleştirdikten sonra AC ve AB yolunu yapıyormuş. Arkadaşlar bakın, bunların ikisi özdeş, eşit. Bu adam büyük olan ve AB AC'ye eşit. Yani ikizkenar bir üçgen bu arkadaş. O1 ve O3'ün yarıçapı 3. Yani şuralar arkadaşlar 3'müş. O zaman şurasında bakalım kaç vermiş? 9 vermiş. Burası da 9. O zaman şu kısımda 3 gelir. Burada 9 gelir. Bunlar 90 derece. Size düşen bu kısmı bulmak. Yani burayı bulurken arkadaşlar ne yapıyoruz? <clears throat> Benzerlik yapıyoruz. Ben bu kısma şuraya A dersem bakın şuraya kadar burada 3. A artı 3'ün tamamına oranı A artı 3'ün tamamına oranı nereye kadar? Buraya kadar. A artı 15'e oranı eşit olacak. 3 bölü 9. 3 bölü 9 arkadaşlar. Evet, burada içler dışlar yaptığımızda A buradan 3 geliyor. Dolayısıyla şu uzunluk da 3 birim mi? 3 metreymiş arkadaşlar. 3 metre ise bu kısım. Şuradan bakarsak 9 burası, şu arkadaş şuranın tamamı 9 9 18. Bakın B'nin görmüş, yani 90'ın karşısı 9 ise burada o zaman bir 30 60 90 var. 30'un karşısı 3'tür. Şurada 60 derece arkadaşlar. 60'ın karşısı da 9 kök 3. İşte burası da kaçmış? 9 kök 3'e eşitmiş arkadaşlar. Bu 1. 2. <clears throat> Şunu şöyle çektiğimiz zaman burada dik olur çünkü ikizkenar bir üçgende. 60 buradaysa şurası 30 derece. 90'ın karşısı şurası, şurada 60 derece. 60'ın karşısı 9. 30'un karşısı o zaman 3 kök 3 olur arkadaşlar. Yani AB'nin tamamı 12 kök 3 oldu. Benden istenen AB ile AC'nin toplamı. Ya AB de AC'ye eşit olduğuna göre 12 kök 3, 12 kök 3 daha 24 kök 3 olarak bulmuş oluyoruz. Son 3 sorumuz yeni nesil sorulardı. Bakın yeni nesil sorularda dikkat etmelisiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.